İskenderun İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler şehrin bazı bölgelerinde baskın gerçekleştirdi. Havadan drone ile, karadan ise polis ekipleriyle gerçekleştirilen denetimlerde uygunsuz durumda birçok kişi yakalandı. Özellikle Büyükçarşı İşhanı'nın üst katlarında kullanılmayan yerlere gerçekleştirilen baskınlarda polisten kaçmaya çalışan kişiler de yakalandı. Çok sayıda polisin gerçekleştirdiği baskınlarda kimliksiz olanlar ve harabe yerlerde bulunanlar tek tek sorgulandı.